Merhaba arkadaşlar. Ee, hazır klarneti bugün elime almışken hafta sonu diye birkaç video çıkarayım dedim. Ben Sende Tutuklu Kaldım şarkısı Sezen Aksu'nun. Bugün konumuz bir tanesi de o. Mümkün olduğunca kolay yerlerden çalmaya çalışıyorum şu an bunu. Çok öyle diklere çıkmadan nasıl çalınabilirse o şekilde yapmaya çalıştım bu videoyu. Şimdi birlikte başlayalım. Sözleriyle başlayalım. Ondan sonra jenerik müziğine geçeriz. Şu şekilde başlıyorum. Mi'den başlıyoruz. Bu yerde gördüğünüz gibi iki kere bu şekilde vurdurdum. Siz de ona dikkat edersiniz. Şarkı hatırladığım kadarıyla bu şekildeydi. Daha doksan dokuzlu iki binli yıllarda dinliyorduk şarkıyı. Yanlış hatırlamıyorsam o dönemlerin şarkısıdır herhalde. Belki eskidendir de o dönemlerde çok dinliyordum yani. Ee, bu şarkıyı çaldın mı derseniz ben bu şarkıyı şimdi iki yıllık klarnet hayatımda belki iki kere çaldım. O da veya üç dörttür yani, yalan konuşmayalım da.
İlk ben bu şarkıyı Muğla Saklıkent'te e, kanyonda çaldım. O da bir istek doğrultusunda çaldım. Ama daha önce hiç de çalmadığım bir şarkıydı. Birden istek gelince acaba çalabilir miyim düşüncesi oluyor insanda veya nereden çalsam acaba rahat bir şekilde çalabilirim düşüncesi oluyor. Ben farklı bir yerden başlamıştım. Tabii birazcık daha zor bir yerden çalmıştım. Allah şükür bir şekilde çaldık ama e, bu daha kolay bir yeri. O yüzden bunu attım zaten. Şimdi videoyu atmadan önce bir şöyle baktım, üstesinden geçtim. Dedim en kolay buradan çalarız herhalde ki herkes çalabilsin. Gördüğünüz gibi zaten en fazla la'ya çıktık, yani ikinci la'ya çıktık en fazla. O da zor olacağını sanmıyorum. Yeni başlayanlar dahi çalabilir. Ee, yine istediğiniz bir parça olursa yorumlarda görüşmek üzere. Kanalımı takip etmeyenler takip ederse memnun olurum. bin abone olmamıza çok az kaldı. Ay sonu oluruz diye umuyordum ama birazcık şu son zamanlarda trendlerde düşüş var sanırım. Abone artışları eskisine göre birazcık sanki azaldı, günlük abone sayısı artmadı. Ee, abone olursanız memnun olurum. Şu bini bir geçelim. Daha güzel videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi üflemeler.